Ya herro ya merro. Ya paramparça olacağız. Ya da bu saatten sonra aile olacağız.
Evet İbrahim. Sendeyiz. Bizimle misin değil misin?
Ha, sizinleyim.
Ah! Nihayet kafası çalışan biri.
Bunlar çıldırmış. Ben o toplara girmem. Giremem.
Ne olmuş? Niye çıldırmışlar?
Cihan'ın kaybı olmasa bugün yapacaklar. Bunlar kafayı yemiş. Gözleri kararmış. Akıl tutulmasına uğramışlar.
Ne yapacaklarmış?
Mahalleye saldıracaklar.
Oo, cesurlarmış. Ama neyse ki daha saldıramadan bir kayıp daha verecekler. Sen doğru olanı yaptın İbrahim. Takip cihazını yerleştirdin mi?
He, yerleştirdim.
İbo teklifi kabul etti abim.
Ha, akıllı adamdır.
Bunların gözleri kararmış. Mahalleye saldırmaya karar vermişler.
Mahalleye. <laughs> Bizim mahalle. <laughs>
İbo ben o topa girmem dedi.
Doğru demiş. Girmez tabii. Girerse bütün soykanların öleceğini biliyor. Takmış mı cihazı?
Takmış. Evin oradan sinyal aldık. Ben şimdi adamları toplamaya çıkacağım. Teslim alınca haber ederim.
Ben gelene kadar kılına zarar gelmesin. Gözlerinin içine bakacağım can verirken o.
Benden bir oğul gitti. Senden de gidecek. Ama karar sen. Düşün, taşın.
Her şey o bebeğin bu aileye girmesiyle başladı. Hem insan kendi öz evladını göz göre göre ölüme yollar mı Hülya?
Aslan sence naaşı tek başına almaya gitmesi doğru mu?
Benim ufak bir işim var. Onu hallettikten sonra zaten yanına geçeceğim. Bakarsın cenazeyi bugün eğer yetiştirirsek siz direkt camiye gelirsiniz.
Aslan nereye gidiyorsun? Turgutlarla niye gitmiyorsun?
Bir akçe işim var. Akçe. O yüzden tek başıma gitmem lazım.
Ne akçesi Aslan yine? Bu mu en güvenli yolun?
Bak önemli bir şey değil. Başıma bir şey gelmeyecek. Sadece yarın öbür gün yurt dışında yaşamak gibi bir şey söz konusu olursa orada bizim işimizi kolaylaştıracak insanlara ihtiyacımız var, anladın mı? Ve bu insanlar bedavaya iş yapmıyorlar. O yüzden de yanlarında kimseyi istemiyorlar. Anladın mı?
Dikkat et.
Deli balım.
Ha babaanne.
Deli balım. Kuzum benim. Senin yüzün düşük bugün. Nereye gidiyorsun?
Bir işim var, küçük bir işim var. Onu halledip geleceğim, merak etme. Tamam?
Ben senden ayrılamam ki zaten.
Geleceğiz, geleceğiz, merak etme.
Benim bebeğim de olsun. Ben onu kimselere vermem. Sen gel gitme bugün.
Biliyorum. Geleceğim babaanne, merak etme.
Benim bakışım bakış değil. Yusuf,
Anam.
sen de mi gidiyorsun?
Ana ufak bir işim var. Halledip geleceğim.
Ben bu gidişi biliyorum. Ben bu bakışı biliyorum. Sen gidiyorsun. Deli balım da gidiyor.
İkiniz de deli deli bakıyorsunuz.
Seher Hanım hiçbir şey olmayacak. Merak etmeyin, geri gelecekler.
Her gidişin dönüşü olmuyor. Gitmeyin. Gitmeyin. Gitmeyin kuzum, gitmeyin.
Gel, gel.
Bırakmıyorum, gitmeyin.
Seher Hanım. Hiçbir şey olmayacak hiçbirine. Seher Hanım. Seher Hanım. Tamam.
Bırakmıyorum.
Gidecekler ama geri gelecekler. Hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin.
Geleceğiz.
Gitmeyin.
Hiçbir şey olmayacak hiçbirine. Gidecekler, hemen gelecekler. Hadi biz biraz yukarı çıkalım.
Tamam güzelim, geleceğiz.
Birazdan gelecek onlar da. Evet. Hadi. Hadi bir şey olmaz. Tamam. Tamam.
Daha iyi misiniz Seher Hanım? Yavaş. Bir şey ister misiniz Seher Hanım? Anne, niye korktun bu kadar?
Yine kötü şeyler olacak Hülya. Görmedin mi? Yusuf'umla deli balımın bakışını.
Hiç kötü bir şey olmayacak. Merak etme.
Görmedin mi? Hatırlamıyor musun?
Neyi?
Gözlerini. Ne zaman böyle baksalar kötü şeyler oluyor. Yıllar evvel de öyle olmadı mı Hülya?
Ne oldu yıllar evvel?
Hem bütün gün dua okudun.
Ne zaman dua okumuştum ben anne?
Azrail'in geldiği gün.
Paket hazır.
Sen sadece Azrail'in geldiği gün dua okumaz mısın Hülya? Her şey o bebekle başladı. Her şeyin sebebi o bebek.
Hangi bebek?
Her şeyin suçlusu sensin. Her şey senin yüzünden oldu. Her şey seninle başladı. O bebeği Allah verdi dediniz Hülya. Öyle olmadı. O bebeği kendin seçtin. Yapma dedim. Yaptın.
Dünyayı karşıma alırım dedin. Aldın. O günah yüzünden Azrail peşimizi bırakmıyor. Ben senin yüzünden bütün dünyayı karşıma aldım, dünyayı. Karşılığı bu mu? Nankör!
Kim o bebek anne?
Yapma dedim. Ama çok sevdim. Sen de sevdin değil mi Hülya?
Kimi?
Evlatlığını.
Kim benim evlatlığım anne? Anne. Anne söylesene. Kim benim evlatlığım?
İçeride mi? İçeride abi. Yanlış yaptın Aslan. Ben babanı kardeş. Seni yeğen bildiydim.
Keşke beni yeğen belleyeceğine. Oğlum Serhat'ı adam edeydin biraz. Ama sana yine de teşekkür ederim ha. Eyvallah.
O neye?
Bizi yeniden aile yapmayı başardığın için.
Şimdi birisi ölecek. Evlatlarımdan biri senin yüzünden ölecek. Benim yüzümden değil, senin yüzünden ölecek.
Cihan mı Aslan mı?
Aslan.
Neden bana bunu yaptırıyorsun? Sana bir şey olsa yaşayamam ben.
Sen var ya sen doğru olanı yaptın. İlyas'ı bulmanın tek yolu bu. Başka bir yolu yok. Şu zamana kadar susmuşsun. Ama bundan sonra o kansızın seni tehdit etmesine izin vermeyeceğim. Anladın mı? Bak bakayım bana. Bana bir şey olmaz. Merak etme.
Tamam.
Tamam mı anne?
Aile olmak için biraz geç kaldınız be aslan.
Bir insan yaşadığı sürece hiçbir şey için geç kalmış sayılmaz. Bunu aklından çıkarma sakın. Değişen bir şey olmayacak. Plan tıkır tıkır işleyecek. Bu iş bugün bitecek. Ya herro ya merro kardeş. Anladın mı? Ya paramparça olacağız ya da aile olacağız.
Aslan, hayırdır? Ne oluyor?
Hayır hayır. Aile oluyoruz amca.
Al, takip cihazı. Nereye çekeceksin İlyas'ı?
Boş bir fabrikaya. Bizim İskoçlar her şeyi ayarladılar. Önce indireceğiz, sonra yakacağız.
Kara İlyas için çok kıyak bölüm.
Sağ ol amca. Bu sefer benim yanımda olduğun için sağ ol.
Biz bir aileyiz yeğenim. Bir aileyiz.
Eğer siz aile olaydınız, aranızda bu kadar sır olmazdı. Anan da seni böyle önüme atmazdı.
Beni kimsenin senin önüne falan attığı yok. Yok. Bir tane oğlunu seç demedin mi? Sen daha benim anamı şu kadarcık tanımıyorsun biliyor musun?
Asıl sen ananı hiç tanımamışsın. Ben bir oğlunu seç demedim. Öz oğlunu ya da evlatlığını seç dedim.
Ne diyorsun lan sen? Hayırdır, ne özü, ne evlatlığı?
O bile zor geldi Hülya'ya. E artık ailenizin kanlı mazisini de Yusuf'tan öğrenirsin. Ahirette.
İyi misin lan?
Kim benim evlatlığım? Aslan mı? Anne söylesene. Kim benim evlatlığım?
Uyu yavrum, sabah oluyor. Uyumazsan güzel yüzün soluyor. Babacığım. Yusuf. Yusuf'um ölecek mi?
Yok.
Yusuf'um. Yusuf ölecek mi?
Yok, hiçbir şey olmayacak Yusuf.
Ölecekler mi?
Hiçbir şey olmayacak Seher Hanım Yusuf'a.
Yusuf'um!
Hayır, hayır.
Yusuf'um! İbrahim ne oldu, iyi misiniz? Nasıl, iyi mi? Tamam, çabuk gelin.
Hülya Hanım? Ne oluyor?
Aslan vurulmuş.
Ne?
Bekle sen inme.
İyi misiniz? Ha?
Gel.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
İyi misin sen?
Yok bende bir şey.
Sende var mı bir şey?
Yok yok yok.
Bitti. Bitti. İlyas öldü.
Başımız sağ olsun.
İlyas'ın kasasının anahtarını getirin bana.